Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tanışma videomuz olacak. Bugün gördüğünüz gibi savaşçılarım arkadaşlar. Tek savaşçım yok. Arkadaşım geliyor. Davet ettim. Bir maç onunla atalım ya gelmişken. Bu arada 10.973 kupayım. Kulübüme 10 abone söyleyeceğim. Ne yazıyorsun sen? Evet arkadaşlar, bir maç atıyorum şimdilik. Şöyle hatta biraz sesini açayım. Şöyle biraz oynayalım. Gel bakayım. Spike. Evet, sizi alalım. Sizi alalım. Hayır, alamadım. Ya. Nasıl kaçırırım onu ya? Bir tane daha vursam güzel olur. Bir tane yapıştırdım. Bir daha yapıştırdım. Aha, öldürdü bizi, helal. Helal sana koçum. Helal. Süper. Şu an iyi gidiyor arkadaşlar. İnşallah kaybetmeyiz. Şöyle vurayım şuradan. Olmadı. Hayır, takım arkadaşım öldü. Kaç şöyle. Kaç kaç kaç. Şöyle taret yolla. Hadi. Hadi taret. Seni şöyle alayım. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Zıpla. Adam. Adamın dibi. Süpersin Crow. Hadi. Hadi onu da öldür. Hadi be. Hayır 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 hayır. Hadi be. 7 kupa aldım. Fena değil. Evet arkadaşlar, bugün çektiğim videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı unutmayın.